İsmail Bey merhabalar.
Merhaba.
Ee, kaç senesinde bizden bu ürünü almıştınız?
iki bin yirmide
iki bin yirmide beş sene oldu. Kaç kez tatil yaptınız bizlerle?
hiç yapmadık valla.
Neden? Hayır olsun inşallah.
Valla maddi durumumuz yoktu diye yapmadık. İşte bu sene dedi ki yapalım.
Hı hı.
Bana mesaj gelmişti. Dedi ki aidatları e, yatırın diye. Dedi ki aidatları yatırayım diye bir tatil yapayım. Ben de on yedi bin lira yatırdım.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bu ayın yirmisinde şey almıştık. Ravasyon almıştık.
Hı hı.
İşte geldik. E, dedi ki yemek parası onu da on üç bin lira yatırdık.
Toplam otuz bin lira yatırdınız.
otuz bin lira.
Size bu mesajı atan numara sıfır sekiz yüz elli bir numara.
Aynen.
Tamam.
İşte buraya geldik. Ee, öyle bir şey yok. Dolan dolandırıcılar.
Dolandırıldık.
Hı hı.
İşte şu anda yani şirket şey sayesinde bize şey verdiler.
Normalde burada bir rezervasyonunuz yok.
Yani o aynen bize şey
Yıldat yatırmamanıza rağmen.
Yardım.
verdiler. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizlerden de Allah razı olsun. İnşallah iyi tatiller diliyoruz.
İşte bu durumu yaşamasın bizim gibi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Allah korusun diyoruz.
Yani çok zor ya gerçekten.
İnşallah onlar da hak ettiklerini bulurlar. Bir an evvel inşallah emniyet güçleri.
Bir de çoluk çocuklar gelmiş, gerçekten çok üzücü yani.
İnşallah keyifli bir tatil geçirirsiniz. Biz size normal dairenizi veriyoruz aynen.
Eyvallah. Sağ olasın, Allah razı olsun.
İyi tatiller şimdiden. Görüşmek üzere.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. Eyvallah.